Hepinize merhaba. Günlerce hiç video çekmiyordum. Hepinize merhaba. Herkese selam aleyküm. Ece sus. Yanımızda zaten sesinde aldığınız gibi Ece var.
Gel burada bir tane yiyebilirim.
Ece bebekçi konuşma ha. Hiç komik değil.
Ne oluyor lan burada?
Şu rahat başlasın. Video devam edeceğiz değil mi Ece?
Evet.
Gel Ece gel gel. Yalnız size bu mağaranın nereye olduğunu
Neredesin ki sen mal?
düzüyorum bak. Çık geliyorum ben de gel. Selamünaleyküm.
Öldüm.
Neyse video durdurarak devam geleceğiz.
Ben senin
Geri döndük. Round'umuz başlamak üzere. Harita seçeceğiz. Oyun başlayacak. Hadi şu kapıyı kapat. Gerek yani ben mi kal? Ece sen harita seç.
Tamam. Haritamız.
Harita ne olsun Ece?
Ne bileyim ben bir şey göremiyorum anasını satayım.
Ece sus, küfür etme. Küfür etme. Bak.
Küfür değil.
Küfür almadım, özür dilerim. Ama küfürse gerçekten ayıp yaptın. Sarı dolar yeriz.
Bir şey göremiyorum ki anasını satayım.
Ya sus sus sus. Komik mi ya? Allah yarabbi. Sarı dolara merhaba. Sarı dolara merhaba dedim yalnız az önce. Ha, oyun başlıyor işte. Oyun başlıyor.
Sen
Hayatta kalmanız tamam.
neredesin?
Ben bu oyundan korkuyorum. Yok ben şu üst kattayım.
Ana.
Umarım eve başlamaz. Sağ.
Neredesin sen? Buraya gelsene, ben altıma sıçayım.
Ebede koşma var mıydı?
Var.
Ana ne sıçtık ya. Ya koşarsa üstümüze. Baya ben altıma sıçırım.
Ay ben saklandım.
Sanki efektinde hiç kimse gözükmüyor ya. Ben güldüm alıyor gel bilgisayar bırak.
Ah merhaba. Abi seni buldum. Sonunda altıma sıçıyordum aslında.
Sus sus. Sarı dolar yedik zaten.
Basarsan hızlanıyorsun. Ya sümüklü böcek gibisin ya.
E'ye bas. E'ye basınca kapılar açılıyordu Ece. Hatırladın mı?
Evet.
Çıkış kapısı bu. Bilgisayar bulacağız. Gel.
Ne bileyim ben bilgisayar.
Bilgisayarda ben uçağa bak uçağa.
Yok.
Selamünaleyküm psikopat gibi bakan kadava adam.
Hani?
Neyse boş ver.
Nerede ben? Niye göremedim?
Ay gördüm. Şaka yaptım, göremedim. Neden sen sürekli böcek gibi?
Ah dur sen dur. Bilgisayar mı? Ay birisi yakalandı. Ben korkmaya başladım. Birisi yakalandı. Ebe karşımıza çıkarsa ne yapacağız Ece? Onu mu kurtaracaksın sen?
Ha? Hı hı.
Kurtar sen onu. Ayrırak.
Nerede?
Ben de bilmiyorum şurayı. Onu kurtarmaya kararlı mıyız?
Hayır. Biz yakalar mısın?
Abi biz 3 kişiyiz. Alo. 3 3.
Ben saklanacağım.
O az önce kalp sesi miydi? Kalp sesi gelince panikliyorum. Benim olurum kalp sesimdir. Hadi çık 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 çık. Çığa bakak. Önümde birisi vardı sandım ha sana bakınca.
Hı.
O da hala donmuş var değil. Çağa bakmamış ebe. Şanslıyız. Ece sen lütfen bilgisayar yapma. Tamam mı?
Tamam.
Adam kendi... Sakın sen bilgisayar yapma. Hackle. Geçmiş olsun. Tamam. Ana internet sıkıntısı. Sakın bilgisayar yap. Ece bak hata yaparsan. Dur. Allah kaç. Kaç koş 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 koş. Aşağıya atla. Kaç.
Ne oldu?
Ebe gelecek, ebe ebe. Ece sen, Ece al, Ece sen,
Dur geleceğim.
Abi geç geç.
Burak.
Öyle öyle öyle.
Hayır seni kurtaracağım.
O kız keşke onu kurtarsaydık o kişiyi.
Seni kurtaracağım, merak etme.
Evet şuradan bir şey söylemek istiyorum.
Olamaz. Ece Zümra.
İyi oynayışıydı ebe. İyi oynayışıydı ebe.
Beni yakaladılar.
Ben noob oynarım umarım. İyi bari. Ebe kazandı. 5 puan aldı.
Şerefsiz.
Küfür etme.
Yavşak, yavşak, yavşak.
Küfür etme.
Git lan psikopat yavşak.
Küfür etme Ece.
Gel lan pislik.
Ece başka.
Gel adam sen gel.
Ece sus, küfür etme.
Adam sen gel oğlum.
Küfür etme. Sus.
Sana ne lan yavşak.
Şşş. Sarı dolar yiyeceğimize haberi bile yok. Şu harita daha kolaydır. Gel şunu seçek.
2 2 4 eder. 4 4 80 eder.
Parkur zamanı. Dırı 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 t t dırı dırı T T P T T T P T T T P T P T T T Şelalenin arkası birey P T T T P T T T T T P T T T T T T T T Boş ver hadi şarkı.
Sen nasıl çıktın lan? Ben niye çıkamıyorum? Hı. Ya ne güzel çıkmıştım. Patı patı patı.
Aa, bilgisayarın hemen yanında doğdum baksana.
Hani?
Bilgisayar yapıyorum. Sakın hata yapmayacağım. Kendime güveniyorum.
Sana yardım edeyim.
Hadi oh tamam.
Kırık pencere.
Kapsül. Aa! Allah benim ya. Nerede?
Kaç.
Aa! Lan daha oradan. Lan hileci.
Ne?
Kızı bana.
Seni kurtaracağım. Nerede?
Ece beni kurtar.
Tamam, neredesin? Nereye götürüyorsun seni?
Şey dur bak. Şey. Oha. Ece o da kaç. Ece sen çok şeysin ha. Neyse bir şey sonra durar yeri sonra. Al. Ah ikimiz donduk. Allah ben bir de ben bu oyunu bırakmışım. Bak iki eve var. Abi birisi de kurtarsın bak. Ya birisi bizi kurtarırsa iyi olacak. Neden biliyor musun?
Ha?
Allah sen. Ben ne diyorum?
Donma. Yardım edin.
Allah.
Abi.
Bak. Bize şansa kurtarma şansımız vardı. Sen de gidelim hemen 5 ve ben bunları notla bilgisayar yapayım. Evin yıkanma hakkı daha zayıf olur bari.
Bırak. Öldün mü?
Hadi bay bay. Allah.
Ben başka oyuna giriyorum.
Dur, girme girme başka oyuna.
Bilmiyorum ya.
Boş ver boş ver. Başka oyuna girme. Aa kurtardı. Kurtardı Ece.
Seni kurtarayım mı?
Ha öldüm ben. Boş ver benim. Beni boş ver. Bilgisayar yap hayatta kal. Size gizli bir yere göstereceğim.
Aa, Allah sen ya sana bir şans verdi kadın. Sen ne yapıyorsun? Aa, yakalandın, al tek bir kişisin. Sen kaçamıyorsun böyle oyunlarda Allah aşkına. Nasıl bu?
Ece Zümra 8.
Evlendi. 10 dakika geçti bile ya. He, buldum.
Lan şerefsiz, hep senin yüzünden.
Yeni bir
Daha bu kadını kurtardı. Bir dahakine kurtarmadı yok şöyle.
Ece küfür etme.
Etmiyorum seni de.
Başlamak için biri bas. Ay bitti.
Sonunda şelale
O zaman diğer turumuza geçelim.
geldi. Şerefsiz bak.
Ama 3 kişi olmamız bayağı kötü.
Kapıyı kapatamıyorum.
Bütün oyuncular dondu şu an.
Öcü mü? Ne öcüsü lan? Hadi gel harita.
Ben gelemiyorum. Ben buradayım.
Hı? O ne?
Yaratı ser. Aa, bak gidiyorum öyle. Bakın oyunda ben ne diyeceğim gördünüz. Bakın bak gidiyorum. Bakın. Allah ya. Jeneral düşünüyorum. Sonra ben haydi bak. <laughs> Seni kolay yakalamak çok kolay olacak. Bilgisayar yap bak, bilgisayar orada.
Beni yakalamıyor.
Yatağı yap. Yerini bulmazsam yakalamam.
Ha? Aa! Ne biçim kötü adamsın ya? <laughs> Ben değilim ama.
Acaba hangisine baksam? Aa, şanslısın.
Ben saklandım zaten. Bulamazsın ki. Bulamazsın ki. <laughs> Gel gel bebeğim gel.
Kurtarırım ben onu. Onu yeri.
Pencereden atlamış. Geliyorum.
Gel de görelim. Bulamazsın ki beni. Salak. Bakamazsın da. Katil olduğun için bak.
Bilgisayar yapıyor mu?
Hayır. Korkuyorum.
Bilgisayar yapmaktan mı?
E bakma.
Tamam bakmıyorum. Bilgisayar yapmaktan.
Benimkine gel. Gel.
Hakan abi arkasındayım, hiç kimse fark etmedi, şansa bak.
Beni vurmuyorsun.
Lan! Kaçma şanslı. Allah sen! Bu oyunda ebe olmaktan nefret ediyorum. Ya da bu oyundan nefret ediyorum. Neden?
Ne oldu?
Bak ben sizi yakalarsam çok fena yapacağım değil mi?
Bilgisayar yapıyorum. Yaptım. Yeşil. İki tane kaldı.
Hadi bakalım.
Beni bulamazsın ki boşuna uğraşıyorsun.
Lan. Ha eli. Lan! Gitme lan.
Efendim.
Nereye kaçıyor?
Efendim.
Yaramaz çocuk.
Hiç oturuyorum.
Burada bekleyeceğim.
İyiyim.
Senin de onlara bekleyeceğim. Vahşi vahşi.
Hı.
Lan!
Ne oldu, beni mi buldun?
Lan ben bu oyunu neden bıraktığımı hatırlıyorum lan.
Ne için?
Sinirimden bırakmıştım.
Aç mısın sen?
Geliyorum.
Neydi? Evet.
Siz kaçın. Abi takım.
Yaptım bir şeyler ya.
Abi canına.
Pilav yaptım.
Gideyim mi?
Bulgur.
Açılmış kapı.
O kadar.
Siz gidin ya. Sizi burası.
Açılmış.
Kapının nerede olduğunu bildiğimi daha bilmiyorlar galiba.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Nasıl kapı?
Ama başka bir kafa.
Ne? Sen ne zaman yedin hele bana bir söyle.
Ben kaçtım. Ben kaçtım.
Lan kaçıyor.
Ben kaçtım.
Hayır.
Top dibi sektireceğim. Kaçmana izin ver.
Ne götürüyorum sen? Sen.
Ben kaçtım. 20 dolar verdim. Arkadaşlar.
Kaçtı Ece ya. Lan!
28.
Hoş değiller ki şu an onlar. Hoş değiller ki şu an.
Oh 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 oh.
Lan ne alakası?
Şarjım.
Dur. Durun. Komşu.
Tamam, sıkıntı yok. Nerede?
Konuşuyorduk ama. İnsan biraz çay içer ya. Allah'ım ya Rabbi ben
Niye?
Ama
gidiyorum ya.
Niye?
Allah Allah. O zaman bugünkü videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
hayır, daha bitmedi ki.
Bitti bitti. 16 dakika oldu. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Tamam.